Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de içerik üreticisi nasıl olunur ve şartları nelerdir, bunlara yanıt vereceğiz. Kwai uygulamasına ücret kazanabilmek için yayınlanan videolar deneyimli moderatörlerin kontrolünden geçip onaylanması gerekiyor. İçerik üreticisinin ayda en az 20 kaliteli video yayınlaması ve gönderilerini sabit bir döngü içerisinde ilerletmesi gerekmektedir. Yani içerik üreticisi olmak için izlenmeniz gerekiyor. Öncelikle ilk kural bu. Kaliteli içerikler, kaliteli videolar üretmeniz gerekiyor. Ayda 20 tane kaliteli video yayınlayın. Bunları yaptığınızda Kwai'deki iş ortağı programına dahil olabilirsiniz. Bunun için gerekli ajanslar var. Bu ajanslara başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Kwai'de iş ortağı olduğunuz, yani içerik üreticisi olduğunuzda para kazanmaya da başlayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.